Merhaba. Birazdan parayla ilgili blokajları çözmek için bilinçaltına bir takım komutlar yönlendireceğiz. Öncelikle kendinizi rahat hissedeceğiniz bir pozisyon alın. Bedeniniz rahat, sırtınız dik, uyanık bir duruştasınız. İsterseniz gözlerinizi kapayabilir ya da bu sizin için uygun değilse gözlerinizi yarı açık şekilde bir noktaya sabitleyebilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın. Aldığınız bu nefesi tüm vücudunuzda hissederek verin. İkinci defa derin bir nefes alın ve bu nefesle birlikte rahatladığınızı, gevşediğinizi hissederek nefesinizi geri verin. Son kez derin bir nefes alarak tümüyle huzurla dolduğunuzu ve sakinleştiğinizi hissederek nefesinizi geri verin. Birazdan okuyacağım yönergeleri dinlerken kendinizi iyi hissetmediğiniz durumlarda derin derin nefesler alarak geri verin. Her nefeste rahatladığınızı ve huzurla dolduğunuzu fark edin. Her nefes yeni bir başlangıçtır. Bu yönergeleri sık dinlediğinizde bilinçaltınıza kodlanacak, varsa parayla ilgili blokajlarınızı kaldıracak ve bir zaman sonra farkında olmadan kendi kendinize söylemeye başladığınızı göreceksiniz. Tekrarlar beynin öğrenmesine yol açacak ve söylediklerinizi çekim yasası gereği hayatınıza çekecektir. Bugünden itibaren ben parayla ilgili yeni bir ilişkiye başlıyorum. Bugünden itibaren ve her zaman düşüncelerimle bolluğu ve bereketi kendime çekiyorum. Bugün güzel bir gün, yarın daha da güzel ve bereketli bir gün olacak.
Her geçen gün daha da güçleniyor ve zenginleşiyorum. Para benim gelişimim, başarım ve iyiliğim için iyi, temiz, kullanışlı ve gereklidir. Para benim hayatıma pozitif şeyler getirir. Hayatımda deneyimlediğim bütün başarılar bana ve sevdiklerime para ve varlık getirir. Ben refahı ve çok parayı hak ediyorum. Para benim arkadaşım. Yatırım yaptığım her değer her gün büyüyor ve değerleniyor. İstediğim ve ihtiyaç duyduğum her şeyi alacak gücüm ve param var. Aldığım her şeyle kendime yatırım yapıyorum. Başarı ve para şimdi, burada ve benim yanımda. Para bana her yerden gelir. Ben bir para mıknatısıyım. Parasızlık yüzünden zorluklar çeken atalarıma beni affetmelerini ve benim farklı yaşamama izin vermelerini istiyorum. Zengin ve refah içinde yaşayan atalarımdan bana ilham vermelerini istiyorum. Ben zenginim ve refah içerisindeyim. Hayatıma kolaylıkla akan bolluk ve bereketi kabul ediyorum. Hayatımdaki tüm güzellikler için teşekkürler. Ve oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.